Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, BayrdY şifreleme türünün ne kadar güçlü bir tür olduğundan bahsedeceğim. Şimdi normal şifreleme türleri, Sezar, o tarz şifreleme türleri çözü-, çözücüleri hepsi internette dolaşıyor. BayrdY şifreleme türünün çözücüleri sadece belirli kişilerde bulunuyor. Bu yüzden dolayı e, eğer bu dosya türüyle şifrelerseniz hiçbir şekilde çözülmesi çok zor olacak. Ve BayrdY şifreleme türleri genellikle sizin şifrenizin uzunluğuna göre dosya, e, metin uzunluğu yaklaşık, e, beş yüz binden bir mi, iki buçuk, dört, beş milyon diye o kadar uzun oluyor. Bu da, e, güçlü bir bilgisayar olmadığı sürece hiçbir şifreleme türünün kıramayacağı bir şey. Ya belki kıra-, kırabilen illa vardır. Her şifre güvenilir değildir. Ama bizimkini ChatGPT çözemedi. Ben duyuruları attım çözebilecek var mı diye. Onlar da çözemedi. Kimse çözemedi şu ana kadar. Şu ana kadar en güvenilir şifreleme türlerinden biri benimki. Şimdi izleteceğim videoda, ıı, şifreleme türünün nasıl, e, olduğunu bahsedeceğim yani kısaca. O zaman hemen bir geçelim. Örnek şimdi size göstermek için böyle, e, sayılı şifre kırıcılardan birini atıp şimdi deneyeceğim. Göreceğiniz üzere, e, böyle teker teker yapacağı için böyle ne bileyim bir, iki, üç, üç çok uzun, bayağı uzun süreler yapar. Bunun bir yöntemi bulunması lazım ama bu yöntem şu anda kimse bulabilmiş değil. Eğer bulursanız bize iletirseniz çok seviniriz. Şimdi en basit şifrelemelerimizden olan, e, şifrelerimizi bir çözelim. En basitlerinden biri bu mesela. Şimdi hemen çözelim. Bakın izleyin. Bir kopyaladım. Yapıştırdım. Bug olduğu için orası gözükmüyor zaten, makine olduğu için bu. Gördüğünüz üzere açıldı. Gördüğünüz gibi ben size demiştim. Gerçekten çok güçlü bir şifreleme türü. Şu anda çözebilen olmadığı için gerçekten mükemmel bir şifreleme türü. Bu dosyayla şifreletmek istiyorsanız dosyalarınızı bana ulaşabilirsiniz. Görüşürüz ve bay bay.